Türkiye Gençlik Vakfı'nın Türkiye, Fransa ve Almanya'da yaşayan on beş yirmi beş yaş arası gençleri bir araya getirerek kültürel etkileşimlerine katkıda bulunmak ve Avrupa'da yaşayan Türk kökenli gençlerin Türkiye'yi yakından tanımalarını sağlamak amacıyla başlattığı Anadolu'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Anadolu'ya Gençlik Değişimi projesinin önemli duraklarından biri de Edirne oldu. Balkan Kongre Merkezi'nde Rektör Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu ile buluşan gençler, burada gerçekleşen sıcak ve samimi sohbet sonrası Edirne'nin başta insanlığın ortak mirası olan Selimiye Camisi ve UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ndeki Sultan ikinci. Bayezid Külliyesi, Trakya Üniversitesi Sağlık ve İmaret Müzeleri olmak üzere önemli tarihi ve kültürel mekanlarını gezdiler. Trakya Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleşen buluşmada konuşan Rektör Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, gençleri Trakya Üniversitesi'nde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğunu dile getirerek, geleceğin yeniden ihya ve inşasında büyük rol oynayacak gençlerin yetiştirilmesine yaptıkları hizmet ve katkılardan dolayı TÜGVA'ya teşekkür etti. Sohbet esnasında Trakya Üniversitesi ve Edirne hakkında bilgiler paylaşan Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, Edirne'nin sekiz bin üç yüz yıllık tarihiyle medeniyetimizi en iyi anlatan şehirlerden biri olduğunu vurguladı. Konuşmasında gençlere seslenerek övünülecek bir ecdadın evlatları olduklarını ifade eden Rektör Tabakoğlu, ecdadımız asırlar boyunca bu topraklarda hoşgörü, adalet, başka din, dil ve milletlere karşı saygıyla yaşadı, kök saldı. Edirne'nin her noktasında medeniyetimizin bizlere bıraktığı eşsiz eserler sizleri bekliyor olacak. Edirne'yi gezdikçe, gördükçe, tanıdıkça medeniyetimizin gücüne, büyüklüğüne, ihtişamına bir kez daha tanıklık edeceksiniz. Karaağaç'a, Selimiye'ye, Eski Cami'ye, Sultan ikinci. Bayezid Külliyesi'ne vardığınızda ecdadınızı daha yakından tanıyacak, asırlar boyunca süren medeniyet yürüyüşümüzü daha iyi anlayacaksınız. Onlar gibi büyük düşünecek, büyük hedefler peşinde koşacaksınız. bin sekiz yüz yirmi dokuz ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, Balkan Harbi ve ardından Birinci Dünya Savaşı ile Avrupa'dan ve hatta Anadolu'dan sökülmek, atılmak istenen bu millet elhamdülillah yeniden ayağa kalktı ve büyük yürüyüşüne başladı. Ve inşallah sizler de ecdadınızı daha yakından tanıdıkça bu yürüyüşte ben de varım diyeceksiniz. Hepinizi canı gönülden selamlıyor, hoş geldiniz diyorum ifadelerini kullandı. Trakya Üniversitesi hakkında da bilgiler paylaşan Rektör Tabakoğlu, güçlü eğitim kadrosu, geniş sosyal olanakları, Bologna sürecine uyumlu ve akredite olmuş akademik programlarıyla öğrencilere uluslararası standartlarda nitelikli eğitim imkanı sunduklarını belirterek gençleri Trakya Üniversitesi öğrencisi olmaya davet etti.